Bir bardak çay. Yine karanlık bulutlar sessizce sardı geceyi. Ne ağladığım ne de güldüğüm belli. İçine kapanmış şehir gibi. Bir teselliye diz çöker denli densiz efkârlarım. Tebessüm kıyılarımda demir atmış hüzün Hicrana yağıyor gibi. Akşamın kızıllığında besleniyor hayallerim. Uslan be gönlüm, uslan. Ne sevdiğin yerdesin, ne de sevildiğin. Arzular matemin eşiğinde kapılar çalar. Bahtımın heyecanlarını arar gibi. Bir kalem düştü, kelam oldu dilimde. Islak sayfalarda inledim. Ağıt ağıt hüzünlendim. Gem vuruldu dizelerime. Her mısrada ağladım. Katre katre döküldüm şiirlerime. Sözün bittiği yerde noktalar koydum hislerime. Noktalar koydum yarım kalmış cümlelerime. Noktalar koydum kelebeğin düşlerinde. Günübirlik mutluluklarda, bir çiçeğin yaprağında. Güldüm geçtim hayata. Güldüm geçtim ölümün baharında. Ne gittiğim yerdeyim ne de içine kapanmış şehirde. Bir çınarın gölgesinde. Belki de bir bardak çayın içinde. Demlerdeyim, demlerde. Varlığımın hiçliğimle kesiştiği yerde. Bilmem ki hangi alemde. Tebessüm kıyılarımda hüzün. Dolaşıyorum aheste aheste.